Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Tekrar yolculuğumuz başladı. Yine arabada beş kişiyiz. Ee, dünkü short videomda yüz kırkla gideceğimi söylemiştim ama e, hava yağışlı ve e, mola vereceğimiz yer Osman Gazi Köprüsü'ndeki oksijen istasyonu. Ona yetişemezsin diyor. Biz de yüz ona sabitledik. yüz onla gidersen Tesla diyor ki yüzde altı şarjla varırsın diyor. E bize de bu yetiyor. Şimdilik buzlarla gitmeye çalışacağız. Ortalamamız yağıştan dolayı ve rakım çıktığımız için, e, bir de arabada beş kişi olduğumuz için iki yüz on sekiz K var. Bakalım. Bir yarım saat sonra tekrar bilgi videosu çekeceğim. Takipte kalın. Otoban dolu. Onun için fazla hız yapamıyoruz. Yağmur da var zaten. Ama ön-, bulutlar azaldı arkadaşlar. Ortalama gerçekten yüksek. Yani yüz otuz yüz kırk yapıyoruz ama sürekli yapamıyoruz. Çok kalabalık yol. Ceza aldık. Otonom sürüşümüz de iptal oldu. Çok kurcaladık tekrardan. beş kere uyarısını dinlemedik. Artık sen süreceksin dedi bize. Ama değerler değişti. yüzde on birde varırsın diyor artık Osman Gazi Köprüsü'ne. Onun için rahat rahat basıyoruz yani. Bakalım. İleride tekrar video alırım. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi bir durduk. Ufak ihtiyaç molası için durduk. Şarj taktık arabayı. doksan üç K ile alıyoruz. Bir de üç kez daha yaparsam diyor devre dışı kalacak diyor. İnşallah bunu, bunu iptal ettirebiliriz. Ne olacak bilmiyorum. Hemen bir ufak mola verip tekrar yola çıkacağız. Yani durduğumuz için şarj taktık. Bilginiz olsun. Şarjımız bittiği için değil. Böyle işte yani. Evet arkadaşlar. Çoğu yere atlayarak buraya kadar geldim. Neden geldim? Zaten arabada beş kişiyiz. Rahat konuşamıyorsunuz. Akşamı yaptık. Çocukları bıraktık. Herkesi evlerine teslim ettik. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Vapurla gideceğiz. İskeleye ne kadar var? on iki kilometre var. yüzde otuz sekizde oraya varacağız. Ortalamamız da çok iyi ama giderken, buraya gelirken daha doğrusu İstanbul'a gelirken ee, çok güzel hızlar yaptık. Ortalamam aşırı yüksek. Hatta şöyle gösterebilirim. Bir saniye. Yol bilgisayarı. iki yüz on dört watt gördüğünüz gibi. Bayağı yüksek yaktım. Nedeni de yani yüz kırkların da üstlerine çıktık. Bayağı bir çıktık.
Ama şu an çıktık yola. Ee, vapurdan indikten sonra devlet yolundan gideceğiz. Devlet karayolundan gideceğiz. Yavaş yavaş sakin sakin geleceğiz. Yani amacımız maliyeti düşürmek. Çünkü acelemiz yok. Saat on ikide eve varsak, birde varsak bir şey yok yani, sıkıntımız yok. Böyle tıngır mıngır gideceğiz. Vapurdayken tekrar bir video çekerim. Arkadaşlar feribota bindik. Biraz bekleyeceğiz galiba, bir tahminim bir on dakika bekleriz. Ama hızlı doluyor. Ee, şimdi evi işaretledim. Biliyorsunuz ben Manisa Akhisar'da oturuyorum. <laughs> Söylediği rakamlar eksi elli dokuzda varırsın diyor. Sebebi de menzilimizin yüzde otuz sekiz olması. Bataryamızın kalması, pardon yanlış söyledim. <clears throat> Geçince bir istasyon bakacağız. Yani bir ihtiyaç molası veririz. Hem de bir on dakika çay kahve içeriz. Şarjımızı yaparız. Ondan sonra tekrar yola devam oluruz. Şarj olurken tekrar size bağlantı yapacağım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Şu an feribotun üst katındayız. Arabam çok yaşlı görüyorsunuz. Allah herkese nasip etsin böyle şeyleri. Yalnız bayağı bekleyeceğiz galiba. Bu saatte demek ki fazla gelen kişi olmuyor. Evet, biz ihtiyaç molası verelim şimdi. Tamam. Çünkü sağ şeritten gidiyordum. Gördüğünüz gibi yüz yirmi beşin altında git diyor. dörtte varırsın. Demek ki bu eğimi hesaplıyor. Bu da anlık gücü hesaplıyor demek ki. Yani ikisi farklı şeyleri söylüyor. Ama her seferinde yukarıdaki haklı çıkıyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. yüz yirmi dörtte gidiyorum. O yüz yirmi beşin altında kaldı dedi. Sizle beraber bakalım. Aşağısı düşecek mi, yükselecek mi? Şöyle geniş alayım mı? Evet, geniş aldım şu an. Bakın. Önümüze, önümüzdeki araç yavaşladı. Mecbur biz de yavaşlıyoruz. Eksi üç oldu bakın. Düşü, yükseleceğine çıktı. Ki hızımız da onun dediğinin altında.
Telefon çaldı. Telefondan sonra size tekrar kayıt almaya devam edeceğim. Evet, telefon görüşmemiz bitti. Tekrar yüz yirmi beşe sabitledim. Ee, tabii yavaşladım da önüme araç çıktığı için yüz on'la gittiğim için gene eksi iki yaptı. Eksi üçten. yüz yirmi beşte bir gidelim bakalım. Birkaç dakika hep beraber. Bir görelim. Düşecek mi, artacak mı? Manevra yaptı. Eksi bire düştü. Ama şu an eğim var. Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bu onun şeyi. Tahminim bu eğimleri hesaplıyor. Ha, bakın yüzde, yüzde yüz yirmi yedi kilometre hıza çıkardı. yüz yirmi yedi kilometre hızla gidersen dedi, yüzde dörtte varırsın dedi. Biz yüz yirmi beşle gidiyoruz. Onun dediği işlemin iki puan altındayız. Eksi birdeyiz. Hadi bakalım hep beraber artıya çıkacak mıyız? Gerçi eğim aşağı gidiyoruz. Tahminim çıkacağız. Çünkü mantıklı değil arkadaşlar. Neden mantıklı değil diyeceksiniz. Hesaplamaları, yani hesaplamaları doğru, mantıklı. Şurası mantıksız geliyor. Menzilim üç yüz üç. Gideceğim yer yüz doksan iki kilometre. Eksi bir diyor. Bakın yüz yirmi dokuza çıkardı. yüz yirmi dokuzda git diyor. Ama hala eksi biriz. Yani bunu bilen arkadaşlar yorumlara yazarsa neye göre bu algoritmayı mı diyorlar bunu, ne diyorlar? Hoppala. Hala eksi bir. Neyse, video çok uzun olacak böyle yaparsak. Ben size bir on beş yirmi kilometre sonra tekrar kısa bir not düşerim. Gene bir tane arkadaş otobanda gidiyor ve orta şeritte gidiyor. Hızını görüyorsunuz. Yoldan çıkıyordu az daha bir de. Acaba onun önünde de mi biri var? Çünkü böyle sola kafa çıkarıyor. Var mı önünde kimse abi? Ben göremiyorum buradan. Yok. Tamam, biz de büyük bir ihtimal biz geçelim arkadaşa da sonra devam edelim.
Telefonla oynuyor.
Evet arkadaşlar, sonunda başardık. Gerçi önümüzdeki araba sağ olsun e, yüz onla gidiyor. yüz on dörtle gidiyor. Biz yüz yirmi dört sabitledik. Ee, yukarısı yüz otuz bir ile gidebilirsin diyor. Altında kalabilirsin diyor yüz dört için. Burayı da artı bir yaptık. Yani başardık. Yani dediğine getiriyor yani kendisi. Ortalamayı görüyorsunuz. yüz seksen, yüz doksan watt oldu. Bir ara bir yağmur çiledi. Tekrar durdu. Akhisar'da da inciden yağıyormuş. Bugün yaptığımız kilometre şu an altı yüz otuz üç kilometre oldu. on dokuz nokta altı yani yüz doksan altı watt bölü saat. yüz yirmi dört K V yakmışız. yüz yirmi dört K V da gerçekten yüksek bir değer. <clears throat> Yani de şeye ulaştık. Bundan sonra artık başka bir video çeker miyim bilmiyorum. iki saatlik bir yolumuz kaldı. Biz, pardon, bir buçuk saatlik. Müzik dinleye dinleye gideriz artık. İzlediğiniz için, abone olduğunuz için, beğendiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. En güzel günler sizin olsun.